Arkadaşlar merhaba. 1 Mart 2022 Aksa Enerji finansal sonuçları ile ilgili bir haber var. Bu videoda bu haberi sizlere aktarmaya çalışacağım. Videoyu da beğenmeyi lütfen unutmayın. Şimdiden hepinize teşekkür ederim. Aksa Enerji arkadaşlar kanalda sizlerle çokça paylaştım. Benim de beğendiğim firmalardan bir tanesi. Zaten listemizde olan firmalardan. Aksa Enerji yurt dışı yatırımlarıyla net karını 3'e katlamış. Aksa Enerji 12 aylık konsolide finansal sonuçlarını kamuya aydınlatma platformunda açıklamış. 2021 yılı arkadaşlar. 2021 yılı 12 aylık arkadaşlar. 7 ülkede faaliyet gösteren şirket Özbekistan'da tarihinin en büyük yurt dışı yatırımına imza attığı 2021 yılını rekor finansal sonuçlarla taçlandırdı. Döviz bazlı getirilerinin katkısıyla konsolide ana ortaklık net karını bir önceki yıla göre 3 katından fazla artıran Aksa Enerji karlılığını 1.68 milyar TL'ye yükseltti. Şirketin cirosu ise bir önceki yıla göre %92 artışla 13.9 milyar TL seviyesine ulaştı. Covid-19 salgının etkilerinin devam ettiği dünya çapında enerji krizinin yaşandığı 2021 yılında hem finansal hem de operasyonel anlamda pek çok başarıya imza atan Aksa Enerji, yurt içi ve yurt dışı operasyonlarından elde ettiği gelirler ile faiz, amortisman ve vergi öncesi karını yani FAVÖ'yü bir önceki yıla göre %74 artırarak 2.6 milyar TL'ye taşıdı. Cemil Kazancı, ülke ekonomisinde değer katan yatırımlarımızı sürdüreceğiz diye açıklama yapmış. Şirketin finansal performansını değerlendiren Aksa Enerji Yönetim Kurulu Başkanı ve CEO'su Cemil Kazancı, 2021 yılı bizim için başarıların, rekorların yılı oldu. Asya ve Afrika'daki yatırımlarımız sayesinde net karımızı 1.68 milyar TL ile 3 katından fazla artırdık. FAVÖK ve Ciro'da rekor büyüme kaydettik. 470 milyon ABD doları yatırımla tarihimizin en büyük yurt dışı yatırımını hayata geçirdiğimiz 2021 yılında net finansal borçlarımızın FAVÖK oranı ise düşmeye devam etti ve sektör ortalamasının çok altında bir seviye olan 1.74 çarpan olarak gerçekleşti diye ifade etmiş. Gelecek dönem beklentileri hakkında oldukça olumlu konuşan Kazancı, yeni dönemde Özbekistan santrallerimiz ile döviz bazlı gelirlerimizi artırmaya devam edeceğiz. 2022 yılında da yarısı yurt dışında olmak üzere 2700 megawatttan fazla kurulu gücümüz ile çalışanlarımıza ara vermeden hem ülkemize hem de faaliyet gösterdiğimiz bölgelere değer katmak için tüm gücümüzle çalışmayı sürdüreceğiz dedi diye Foreks Haber Merkezi'nin Aksa Enerji ile ilgili haberiydi arkadaşlar. Yani Aksa Enerji güzel büyüyor arkadaşlar. Zaten bunu da hisse performansına yansıtıyor zaten. Yani uzun vadede çok daha iyi olacaktır. Yani yatırımlar tamamlandıkça bu yatırımların gelirleri önümüzdeki bilançolarda daha iyi hissedilecektir arkadaşlar. Benim beğendiğim firmalardan zaten kanalda büyüyen firmaları sizlerle paylaşıyorum arkadaşlar. Ya benim sizle paylaştığım firmalar iyi büyüyor arkadaşlar. Araştırın. Güzel firmaları sizlerle paylaşmaya çalışıyorum. Videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinize bol kazançlar diliyorum. Kalın sağlıcakla.